Evet, oldukça karışık bir şekil. Önce dikkatimi şu kenar uzunlukları verilen üçgen çekiyor. Zaten bir Pisagor kokusu geliyor buradan. Kök 5'in karesi 5, kök 2'nin karesi 2, kök 3'ün karesi 3. Evet, gördüğünüz gibi Pisagor'u sağlıyor. En büyük kenarın karşısındaki açı 90 derece. Dolayısıyla burası da 90 derece olur. Şimdi şu 90 derece şu kenarı görüyor. Bu 90 derece de bu kenarı görüyor. Yani bu dörtgenin çevresinden bir çember geçer. Zira burası 90 derecenin gördüğü çap olacak. Ama bunu çizmeden önce biraz daha ilerleyelim. Şu kenarı aynı doğrultuda devam ettiriyorum. Bu kenarı da aynı doğrultuda devam ettiriyorum. Şurası da 90 derece olduğu için bakın 90 dereceden bir doğru parçası iniyor. Şurası şuraya eşit. Burada bir muhteşem üçlü durumu var. Yani bu parça da eşit olmalı. O zaman bakın şu üzerinden geçmiş olduğum doğru parçası hem açıortay hem kenarortay. Dolayısıyla bu aslında bir ikizkenar üçgen ve burası dik olmalı. Burası 90 derece oldu. Şimdi dikkat edersek bu 90 derecede bakın aynı doğru parçasını görüyor. Yani bu 90 derecede, şu 90 derecede, bu 90 derecede şurayı görüyor. Şöyle üzerinden geçelim. Şu doğru parçasını görüyor. Dolayısıyla bakın şu, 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 şu ve şu köşeden bir çember geçecek. Burası çap olacak ve çapı gören çevre açılar 90 derece olacak. Evet, çizebildiğim kadar çemberi çizdim. Şekilde tabii tam %100 doğru olmadığı için çok da çembere benzemedi ama bu temsili çizdiğim çember bu kırmızıyla işaretlediğim noktalardan geçmek zorunda. Şimdi şu yaya dikkat edelim. Bu yaya dikkat edelim. Bu yayı bakın şu açı görüyor bu yayı. Aynı yayı E de görüyor. O halde burası E olmalı. Dolayısıyla D artı E'nin buradan 90 derece olduğunu görüyoruz. D artı E 90 derece. Şimdi şu yaya dikkat edelim. Bu yayı bakın şu B açısı görüyor. Aynı yayı A açısı da görüyor. O halde A ile B birbirine eşit. Yani B yerine de A yazabiliriz. Yani şuradaki B'yi de A olarak düşünebiliriz. Şu yaya baktığımızda bu yayı şu açı görüyor. Aynı yayı bakın diğer A açısı da görüyor. Şuradaki açıortaydaki diğer A da görüyor. O halde burası da A. Şimdi şu yaya bakıyoruz. Bu yayı C açısı görüyor. Aynı yayı bakın şuradaki açı da görüyor. Dolayısıyla buraya da biz C yazabiliriz. O zaman ne oldu? 2A artı C'nin de 90 derece olduğunu görüyoruz. Yani şurası da 2A artı C de 90 derece oldu. Dolayısıyla sonuç 90 artı 90 180 derece.